Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi şu mübarek cuma gününde Seyyidül Eyyam günlerin efendisi, Ya Rabbi Habibinin sözüne biz inandık, ona ittiba ettik. İn huve illa vahyu yuha buyurdun Ya Rabbi. O Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne söylerse, ne konuşursa Ya Rabbi vahiy ile konuşur buyurdun. Muhammedül Emin yüzü suyu hürmetine Ya Rab, Esma-ül Hüsna'nın yüzü suyu hürmetine, İsmi Azam duaları yüzü suyu hürmetine, peygamberlerin yüzü suyu hürmetine Ya Rabbi duaları kimin ve neyin vesilesiyle kabul ediyorsan bugün Ya Rabbi şu mübarek cuma günü yüzü suyu hürmetine vesile eyledik. Dergah izzetine öyle geldik. Habibinin Ya Rabbi buyurduğu üzere şu mübarek cuma gününde yapılan dualar icabet edilir buyurdu Ya Rabbi. Ya Rabbi günahlar affu mağfiret edilir buyurdu Habibin. Ya Rabbi biz de o niyet ile, biz de o ümit ile, biz de o umut ile Ya Rabbi dergah izzetine geldik. Ya Rabbi günahlarımız var, kaçamayız, İnkar edemeyiz Ya Rab. Gizlide ve aşikarda yapmış olduklarımızdan her şeyden sen haberdarsın. Ya Rabbi itiraf ediyoruz. Bilerek ya da bilmeyerek yapmış olduğumuz hataları, kusurları sen affı mağfiret eyle Ya Rabbi. Sen affı mağfiret eyle Ya Rabbi. Sen affı mağfiret eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna ya Rabbi. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna ya Rabbi. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna ya Rabbi. Ya Rabbi afuv olan sensin. Kerim olan sensin. Affetmeyi de seversin. Ya Rabbi bizi de affettiğin kullar zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi okunan Kur'an hatimleri var. Ya Rabbi okunan Yasinler, Tebarekeler, Ammeler, Vakıalar, Rahmanlar, Fetih sureleri. Daha nice Ya Rabbi okunmuş olanlar var. Salatü selamlardan, kelime-i tevhidlerden ne kadar okunmuş olan var ise Ya Rabbi, eksikli ya da kusurlu olduysa meleklerine tamam eylettirip dergah izzetinde öyle kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i kainat başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, şerif ruhu mübareklerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Adem aleyhisselamdan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelmiş geçmiş ne kadar peygamberi izam ve Resulü fiham aleyhim selavatül mennan efendilerimiz var ise onların da ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi erenlerden, evliyalardan, şehitlerden, şühedalardan, ashab-ı kiram efendilerimizden dini mübin İslam'a hizmet etmiş ya Rab. Şu ilimlerin, şu irfanların bizlere kadar ulaşmasına vesile olan ne kadar üstadlarımız var ise onların da ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu dünyada kimsesi kalmamış, bana da bir Fatiha okuyacak yok mu diye garip garip bekleşen, inim inim inleşen, dünyanın dört bir yanındaki Müslüman din kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu an ellerini açmış dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin hanelerinden, evlerinden, sevdiklerinden, babası olur, annesi olur, kardeşi olur, sevdiği olur ya Rab. Akrabayı taallukatından ahirete irtihal etmiş olan ne kadar yakınları var ise onların da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rab. Ya Rabbi kabirde olanlara şefaatçi eyle. Ya Rabbi taksiratlarını hasenata tebdil eyle. Bu okunmuşları ya Rabbi kabirde de, sıratta da, mizanda da, mahşerde de, huzuruna vardığı vakitte de ya Rab şefaatçi eyle, yoldaş eyle, karin eyle ya Rab. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Ya Rabbi şu mübarek cuma günü yüzüsü hürmetine, okunan Kur'an-ı Kerim yüzüsü hürmetine, getirilen salatü selamlar, kelime-i tevhidler yüzüsü hürmetine, dünyanın dört bir yanında zulme maruz kalmış ne kadar Müslüman din kardeşlerimiz var ise zalimlerin zulmünden sen halas eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Müslümanlığı, İslam'ı, Kur'an'ı ya Rab. Ya Rabbi şu hakikatleri, Müslümanlığın varlığından rahatsız olup da ya Rabbi İslam'ı yeryüzünden ya Rabbi silmek isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi biz yine rahmet peygamberinin ümmeti olarak rahmetinle iltica edip onlardan ya Rabbi onlara senden hidayet istiyoruz. Hidayetleri mukadderse hidayet eyle. Ya Rabbi hidayetleri mukadder değilse Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle ya Rab. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi, ümmeti Muhammed'i birliği beraberliğimizi ya Rabbi şu güzelliğimize, kardeşliğimize kastedip aralarımıza nifak tohumu ekmek isteyen, ya Rabbi bizi bize düşürmek isteyen, dahili ve harici ne kadar şer odağı var ise ya Rab oyunlarını, kurmuş oldukları tuzakları, desiseleri kendi başlarına geçir ya Rabbi. Ya Rabbi birliğimize, beraberliğimize kastetmek isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi güvenlik güçlerimizi, askerlerimizi, polislerimizi Görünen görünmeyen belalardan, musibetlerden, terörden, teröristlerden Ya Rabbi şu ezanları, şu bayrağı, şu güzel cennet yurdu bölmek isteyenlerin şerrinden sen muhafaza eyle Ya Rab. Ya Rabbi şu cennet yurdu yolunda, vatan uğruna, bayrak uğruna, ilahi kelimetullah uğruna, dini mübin İslam uğruna Ya Rabbi şehit olmuş kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle. Geride kalanlara Ya Rabbi ailelerine sabrı cemil ihsan eyle. Ya Rabbi ezanımızı dindirtme. Ya Rabbi bayrağımızı indirtme. Ya Rabbi şu güzel cennet vatanımızı ciğeri beş para etmez düşmana böldürtme Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Ya Rabbi senin buyurduğun üzere Ud'uni estecib lekum buyurdun. Bana dua edin, ben de sizin duanıza icabet edeyim. Ya Rabbi bu sözüne inandık. İnnallaha la yuhliful mi'ad. Allah sözünden hulfetmez. Öyle buyurdun Ya Rab. Ya Rabbi biz sana verdiğimiz sözü tutamadık, itiraf ediyoruz. Ya Rabbi ama rahmetine sığındık. Dergah izzetine geldik. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ya Rab. Ancak sana kulluk eder ve ancak senden medet isteriz. Medet ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e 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 merhamet eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e merhamet eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi aramızdaki akılsızlar yüzünden helak etme bizi ya Rabbi. Ya Rabbi aramızdaki nankörler yüzünden ya Rabbi nimetlerini esirgeme bizden ya Rabbi. Ya Rabbi bugün dergah izzetine geldik. Ya Rabbi kapına geldik ya Rab. Senden başka gidecek kapımız yok ya Rabbi. Senden başka istenecek başka bir merci yok ya Rab. Gani olan sensin. Fakir olan biziz ya Rab. Muhtaç olan biziz ya Rab. Ya Rabbi affedilmeye ya Rabbi muhtaç olan biziz ya Rab. Ya Rabbi sana geldik. Dergah izzetine geldik. Biliyoruz ki boş çevirmeyeceksin. Şu mübarek cuma günü hürmetine de bizleri boş çevirme ya Rab. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Hafiz olan sensin ya Rab. Muhafaza edecek sensin. Emin olan sensin ya Rab. Emanetler seni ya Rabbi, emanetleri zayi etmeyecek de sensin. Ya Rabbi çocuklarımızı, sevdiklerimizi, ümmeti Muhammed'in neslimizi ya Rab sana emanet ediyoruz. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in kalplerine senin ve peygamberin sevgisini, ahiretin kaygısını, İslam'ın şuurunu, şevkini, İbadetin aşkını sen lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an ellerini açmış dualarımıza amin diyen kardeşlerimizden hastası olanlara ve hasta olanlara Şafi isminle tez zamanda şifalarını ihsan eyle. Dertli olanlara devalar ya Rab. Borçlu olanlara tez zamanda edalar. Ya Rabbi, iş isteyenlere Fettah ismi şerifi yüzüsü hürmetine hayırlı iş kapılarını sonuna kadar fetheyle. Ya Rabbi, aş isteyenleri ve onları ve cümlemizi ya Rab helalinden merzuk eyleyip haramından beri eyle ya Rab. Ya Rabbi, eş isteyenlere hayırlı, salih ve saliha, göz aydınlığı, dünyalık için değil ya Rab. Evlenip birkaç gün sonra birbirlerine hayatı zindan edecek, cehenneme çevirecek insanlar değil ya Rab. El ele, gönül gönüle, seccadede buluşabilecekleri, Cenab-ı Mevla'nın huzuruna beraber çıkıp beraber cennete gidebilecekleri eşler nasip eyle. Ve ya Rabbi bu güzellikten salih ve saliha da evlatlar nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Ya Rabbi sen bizleri bu dünyaya Müslüman olarak gönderdin. Sana sonsuz şükürler olsun. Ya Rabbi Müslüman bir anneden ve bir Müslüman babadan bizleri dünyaya halk ettin, gönderdin. Müslüman bir topraklarda doğmamıza imkan verdin. Ya Rabbi bu büyük nimetlerin kıymetini bilip Müslümanca adam gibi Ya Rab dini mübin İslam'a hizmet ederek, Ya Rabbi Kur'an'a hadim olarak, Kur'an'ı İslam'ı sırtımıza alarak bu güzellikleri dünyanın dört bir köşesine Ya Rabbi bu aşkla, bu şevkle ulaştırabilmek, bu şevkle Ya Rabbi son nefeste de buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah, Allah, Allah diyerek Ya Rab adam gibi inşallah ölebilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi faydasız ilimden, doymayan Ya Rabbi gözden, nefisten, karından, mideden, Ya Rabbi korkmayan şu kalpten, Ya Rabbi kabul olunmayan dualardan da sana sığınırız Ya Rab. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Allahümme erham ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme erham ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme erham ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, sağlık, sıhhat, afiyet, kardeşlik şuuru nasip eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in dualarını makbul eyle. Ya Rabbi şu an ellerini açmış dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin, ya benim de şu hacetim vardı deyip de bizim söyleyemediğimiz, söylemediğimiz, unuttuğumuz Ya Rabbi ne kadar dünyevi ve uhrevi hacetleri var ise sen ihsan eyle. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve hüsnel hatime ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.